Merhaba sevgili akrep burçları, yükselen ve ay burcu akrep olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Yine akreplerin acil olarak duyması gereken mesajlar ne? Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Kılıç dörtlüsü, kılıç kralı. Bak bir şey kafanı kurcalıyor senin. Böyle bir hesap kitap içerisinde adeta birazcık da bir kaybolmuş olabilirsin. Örnek veriyorum, bir hedefim var ama o hedefe gitmeden önce özellikle oturup mantıklı bir şekilde plan ve programını yapmak istediğim belli bir sessizlik süreciyle ilgili arkadaşlar. Büyük Arkana Aziz kartı ile beraber özellikle bu eğitim hayatın devam ediyorsa eğitim hayatınla ilgili olabilir, evliliğinle ilgili olabilir kimileriniz için sevgili akrep burçları. Her halükarda burada bak özellikle bu durum dinamik her neyle ilgiliyse onunla ilgili olabilmekle birlikte ama özellikle kendin açısından en adil olabilecek, en çözüm odaklı sanki o sürece ulaşacaksın. Yani kendin için adaleti sağlamak. Eğer bu bir ilişki ise ilişki içerisinde o denge, adalet sağlamak, pürüzleri gidermek. Bunlarla ilgili 3 tane kılıcımız var bu arada. Özellikle dediğim gibi adalet, hak arayışı ile ilgili de olabilir bu arada özellikle arkadaşlar. Öğretici pozisyondaki kişiler, akıl verici pozisyondaki kişiler, işte öğretmenler, hocalar neyse bunlara karşı da bir enerji olabilir. Her halükarda burada durumu kendi lehine çevirebilecek olan ve kazanım içerisinde olacağın bir sürece doğru ilerliyorsun. Bu kış uykusundan sonra sevgili akrep burçları bu çözüm ve çıkış yolunu bulup olayı adil bir noktaya getiriyorsun kendin açısından arkadaşlar. Dediğim gibi evliliğinde vesaire sorun varsa da buraya da yine çözümler bulabileceğin bir dönem olabilir gibi gözüküyor. Hemen gelelim şu destemizden 5 tane kart alalım. Akrep burcu için. Evet.
Ay sana çok güzel, çok mutluluk verici, çok talihli bir haber geliyor arkadaşlar. Bir iletişim geliyor sana. Son sürat bir şekilde seni çok mutlu edecek. Yani öyle bir hayatında şanslı bir şey oluyor ki, anlatabildim mi? Çok güzel, mutluluk verici bir haber geliyor. Bir müjde geliyor sanki sana sevgili akrepler. Dört nala doğru geliyor hem de. Bak kader çarkının yuvarlandığını düşün. Savaş arabası dört nala, değnek şövalyesi dört nala. Böyle bir kuşlar havada uçuşacak. Böyle bir enerji var. Kuşlar sana haber getiriyor sevgili akrepler. Bir müjde getiriyor daha doğrusu. Sadece bir haber değil. Hemen şu savaş arabasına bir kart alacağım. Büyük arkana denge. 7 ve 14 sayıları özellikle önemli arkadaşlar. Yani bu gelen haber bir süredir beklediğim bir haber bir kere olabilmekle birlikte son artık kapıyı çalabilir gibi gözükmekle birlikte arkadaşlar genel itibariyle sanki hayatına iyileştirici, şifa getirici önemli gelişmelerin müjdesini ve haberini alacaksın sen sanki. Böyle bir süreç arkadaşlar. Gelen haber öyle bir haber ki senin hayatındaki belli dengesizlikler, belli rahatsızlıklar, belli ne bileyim yolunda gitmeyen, şifalanmaya ihtiyacı olan şeylerle ilgili çok çok güzel müjdeler ve haberler gelecek gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Çok iyi başladık. Müjdeler müjdesi. Devam edelim. Kupa dokuzlusu, tılsım ası, kupa kraliçesi. Burada şey var bak, senin çok istediğin bir şey var ama bu şeyle ilgili bir açılman lazım senin. O ilk adımı atman lazım. Bu bir dua ve dilekle ilgili o ilk adımı atmak gibi düşün arkadaşlar. Mesela şöyle düşün. Hep örnek veriyorum sadece. Kendi işini hep kurmak isterdin ama buna bir türlü cesaret edemedin. Şartlar öyleydi, böyleydi vesaire derken bir türlü o enerji hep içinde böyle bir hani kapalı ama hep böyle bir heves olarak kalan bir şey sanki arkadaşlar. Anlatabildim mi? Plandan öteye gidememiş mesela belki. İşte önümüzdeki günlerde bununla ilgili hayallerinin doğrultusunda öyle söyleyebilirim. Onu elde etmek, onunla ilgili belki ilk adımı atma konusunda özellikle çok çok büyük bir açılım enerjisi, açılma enerjisi var gibi gözüküyor. Yepyeni bir başlangıcın var gibi gözüküyor. Yani artık kendine saklamak ya da korkmak, tereddüt etmek değil, o yolda sanki ilk adımı atıyorsun sevgili akrep burçları ve ben bunun neticesinin sana çok çok güzel gelişmeler getireceğini düşünüyorum. Duygusal bir tatmini açıkçası yaşayacağını, elde edeceğini düşünüyorum. Şu tılsım asına bir kart alalım.
Bakar mısın? Değnek dörtlüsü. Yani şey gibi düşün. Mesela nasıl söyleyeyim ben? Paranı biriktirdin, biriktirdin. Tamam, gidiyorsun o evi almak için emlakçıyla görüşüyorsun. Böyle bir şey sanki. Ya da işte hep işte ne bileyim ülkeden taşınmak istiyordun, tamam mı? Şu anda birçok gencimizde olduğu gibi mesela, tabii yaşını ben şu anda bilmiyorum. Sadece bir örnek arkadaşlar. Onun ilk adımını atıyorsun cesaretle. Ve dediğim gibi bu seçtiğin yol, bu ilk attığın adım sana o çatı enerjisini getirecek. Mutlu, mesut yuva enerjisini getirecek sevgili akrep burçları. Tabii ki bunlar bir metafor. Yuvadan kastım bir ilişki anlamında söylemiyorum bunu. Ki kiminiz için evet bir ilişkisel anlamda da olabilir. Önemli olan o ilk adımı atıyorsun ve o çatıyı kuruyorsun. Ve çok büyük bir mutluluk var. Böyle bir enerji arkadaşlar. Üçüncü sıraya bakalım. Tılsım onlusu. Büyük arkana dünya. Burada ne var biliyor musun? Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatına ilgili olabilmekle birlikte taşınmazların, mal, mülk, emlak, aile, ailenin bak ekonomik durumu, hani ailenin böyle bir rahatlaması ile ilgili. Buraya bu sanki bu konuyla ilgili çok güzel bir rahatlama gelecek sanki sevgili akrep burçları. Böyle bir enerji. Özellikle belli ki iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili gibi gözüküyor. Stresli bir iş ortamın olabilir, harıl harıl iş arıyor olabilirsin. Bir şeylerle ilgili sürekli kendini ispat etmen gereken, şu projeyi yetiştirmeliyim, böyle olmalı, şöyle, hani bu tarz bir şey sanki. Harıl harıl bir şeylere böyle bir emek veriyorsun. Ne için? Bir şey elde etmek adına. İşte önümüzdeki günlerde arkadaşlar bu konu gerçekleşebilir gibi gözüküyor. Varmak istediğin noktaya varabilirsin ve artık hani oh be deriz ya, o derin, o nefesi almanı sağlayacak olan çok çok güzel bir aşamaya doğru bu emek verdiğin konu ilerleyebilir gibi gözüküyor. Sıkıntılar geride kalabilir gibi gözüküyor. İspatlaman gerekeni ispatlamışsındır. Yaratmak istediğini yaratmışsındır ve şimdi artık dinlenmek zamanıdır sevgili akrepler. Böyle bir bütünlük, böyle bir kazanım elde etme, anlatabildim mi? Emek verdiğin şeyin karşılığını alabilme gibi bir süreç olacak gibi sevgili arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Şu tılsım onlusuna bir kart alıyoruz.
Bu arada 10 sayısı önemli. Kupa beşlisi. Bak bu ne biliyor musun? Olmayacak, etmeyecek, o kadar emek veriyorum, o kadar iş arıyorum. Bak sıkıntı. Ne oh be enerjisine geçemediğin enerjiler. Duygusallıklar, gelgitler, melankoli, dökülen kupalara odaklanmak. Böyle bir enerji. Çok duygusal, hatta yaklaştığın iş hayatında da bakın parayla ilgili evet ya da işle ilgili ama duygusal, yani seni zorlayan enerjiler. Burada duygudan duyguya sürüklenen ve hep boş tarafa bakan kupa beşlisinden tılsım onlusuyla ayaklarının yere sağlam bastığı, o tatmin ve tamamlanma enerjisini yaşadığın, derin bir nefes alacağın bir sürece doğru ilerliyorsun sevgili arkadaşlar. Böyle bir süreçten sonra geliyor bak bu. Hatta şöyle düşün, bir para kaybetmişsindir ve o kaybettiğin para için sadece bir örnek ekstra iş yapıyorsundur. İkinci bir iş yapıyorsundur. Harıl harıl çalış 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 çalış. İşte o borçları mesela örnek veriyorum kapatabilirsin. Hani bunun gibi bir enerji sanki arkadaşlar. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Büyük Arkana Münzevi, Büyük Arkana Mahkeme, Kılıç Şövalyesi. Önümüzdeki günler senin açından çok önemli, köklü, sanki bir takım, nasıl söyleyeyim, kararların verildiği. Anlatabildim mi sevgili akrep burçları? Bir süreç olacak gibi. Bak ama bu kararları vermek kolay değil. Yani burada nasıl söyleyebilirim ben sana? Burada bir ilham lazım. Sanki burada bir şeyleri keşfetmeye çalışıyorsun. Bir yol bulmaya çalışıyorsun. Spiritüel anlamda bir şeyle ilgili belki seni motive edecek bir çıkış yolu. Bak çünkü burada bir anahtar var. Kalbin altında ve ellerin içinde bir anahtar var. Kalbinle, ruhunla bir şeyle ilgili bir ilham arıyorsun. Bir yol arıyorsun, bir çıkış yolu arıyorsun ki yanında da hemen münzevi kartı var. Bununla ilgili bu aradığın ilham, çıkış yolu, anahtar her neyse onu bulacak gibi gözüküyorsun sevgili akrep burçları. Ve bunu bulmanla beraber bir şeye doğru hızlıca bir adım atıyorsun sanki. Kararlı bir şekilde bir adım atıyorsun sevgili akrep burçları. Hemen şu kılıç şövalyesine bir kart alacağım.
Büyük Arkana Ay bak. Bu gelgitten sonra bak şimdi Ay kartı bir ileri bir geridir, tamam mı? Ve duygusal olaya yaklaşır. Kılıç şövalyesi ise ok gibidir. Tek yöne, kararlı, hızlı ve mantıklı bir şekilde ilerler düşüncelerle. Çünkü diyordur ki budur ya, tamam. Anlatabildim mi? Kararlı bir şekilde. İşte şu enerjiler özellikle bir münzeviden sonra gelecek olan bir ilham, büyük kararlar, bir uyanış adeta arkadaşlar. Ve bu uyanışla ay kartını vermiş olduğu o korkular ve gelgitlerden çıkmak, belirsizlik duygusundan çıkıp bir hedefe doğru son sürat bir şekilde ilerleyeceğim bir süreç olacak. Ve bunun sonucunda da açıkçası güzel bir kazanımın olacak gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Son sıraya bakalım. Kılıç sekizlisi, Tılsım dörtlüsü. Burada şey var arkadaşlar. Burada da aşağıdaki konuyla bağlantılı ya da değil. Yani biri öncesi sonrası olabilir ama ben yine burayı kendi içinde yorumlayacağım. Şimdi burada da fazla ayrıntılara takıldığın, fazla kalıplarından çıkamadığın ve kendini belki de korunmaktan çıkarmaktan korktuğun. Çünkü şöyle, bence bu böyle. Saplanmışsın o düşünceye, tamam mı? Ben böyle gördüm. Hayır, bu böyle yapılır. Ama o yaptığın seni o işle ilgili o işin içinden çıkmanı sağlamıyor. Ama sen hala yapmaya devam ediyorsun. Bak burada sıkı sıkıya tutunduğun bir şeyler var. Ama bu sıkı sıkıya tutunduğun şeyler aslında olaya fazla dahil olman, fazla ayrıntılara takılman ve fazla içeriden bakman. Tamam mı? Bir konuyla ilgili. Ve bu da seni sıkıştırıyor. Belki de çıkış yolunu bulamıyorsun gibi bir enerji. Ve kartlar sana diyor ki bak, kılıç 8'lisi ve 9'lusu, 8 ve 9 sayılarımız önemli sevgili akrep burçları. Bu olay her neyle ilgiliyse şuradan bir uzaklaş diyor. Şuradan şöyle bir kendini geri çek. Fazla ayrıntılara takılıyorsun ya da fazla olaya müdahilsin. Fazla o inandığın şeylere tutunmuşsun. Çok yakın duruyorsun. Onlarla irtibatın çok yakın diyor arkadaşlar. Buradan kendini bir uzaklaştır ve bir kuş bakışı bir duruma bak diyor. Kuş bakışı baktığın takdirde, o kadar sıkı sıkıya tutunmadığın takdirde sen şu enerjilerden çıkış yolunu bulacaksın zaten diyor. Bir şeye çok müdahil olmuşsun sen. Çok fazla laçka olmuşsun. Çok fazla içli dışlı olmuşsun arkadaşlar. Bu bir düşünce olur, kalıp olur. Anlatabildim mi? Çok ayrıntılara takılmak, sürekli düşünmek olur. Böyle bir enerji. Şu tılsım dörtlüsüne bir kart alacağım.
Kupa yedilisi. Bak diyor. Nasıl söyleyebilirim? Bu da seni ne yapıyor işte? Kafa karışıklığı, kafa karışıklığı eşittir çıkmaz sokak, çıkmaz sokak eşittir korkular. Bir konu ile ilgili kafan gereksiz yere haddinden fazla karışık diyor. Ya da yargıların nasıl söyleyeyim, belli kalıplar yüzünden sevgili akrep burçları iyice sen kendi kendin kafasını tabiri caizse karıştırıyorsun diyor. Biraz uzaklaş, biraz şöyle bir kuş bakışı yaklaş. Onu yaptığın takdirde sen zaten o şeyle ilgili ne yapman gerektiğini bulacaksın. O kafa karışıklığından ve çaresizlik duygusundan zaten kurtulacaksın. Ama inatla sanki diyorum ya çok fazla irtibat halindesin. Böyle bir enerji. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.